altı Temmuz tarihinde bir yeni ayımız gerçekleşecek. Eğer Yengeç Burcu'nda gezegeniniz varsa, on dört derece civarında gezegeniniz varsa hem bizlere hem Türkiye'ye hem de burçlara ne gibi bir etkisi olabilir? Bunların üzerinde duruyor olacağız. Ben astrolog Merve Şentürk. Haydi gelin başlayalım. Şimdi yeni ayın haritasının en önemli pozisyonu Mars'ın Uranüs'le kavuşumu. Mars Boğa'da sevdiği bir pozisyonda değil, aynı zamanda Dolunay e, yeni ay haritasının A S C'sine oturmuş durumda. Yani bütün yeni ayın ortalama on beş günlük süre zarfı içerisinde gündemini Mars ve Uranüs kavuşumu belirliyor olacak. Mars ve Uranüs kavuşumunun belirleyecek olması bizlere neyi anlatıyor dediğimizde topraklarla ilgili, mücadeleyle ilgili, müdahaleyle ilgili birçok noktada yeni bir dönem, yeni bir döngü başlıyor olacak. Mars'ın Uranüs'e yaklaşan açıda olması esas exact olarak adlandırdığımız tam açıyı yapacak olduğu günler on dört Temmuz, on beş Temmuz ve on altı Temmuz olarak karşımıza geliyor. Birçok noktada millet, milliyetçilik, ülkem, benim yerim, benim toprağım, benim dediğiniz günler ön planda olacak. Türkiye'nin çokça etkileneceği bir yeni ay, Türkiye'nin çokça etkileneceği bir yeni ay olmasının yanı sıra milliyetçilik duygumuz kabaracağından dolayı burada bazı insanlara toleransımızın ve tahammülümüzün olmadığını gözlemleyebilir. Biraz daha kendi sınırlarımızın dışında veya kendi var olan davranış biçimimizin dışında davranışlar sergilemek isteyebiliriz. Ayaklanmaları, sarsıcı haberleri, birçok noktada sansasyon yaratabilecek olay veya olguları beraberinde getirebilir. Asker, askeriye, sınırlar, komşular her biri gündemimizde oluyor olacak. Özellikle sınır bölgesinde olan komşularımızla çatışma, sosyal bir müdahale, mücadele, e, siyasilerin karşı karşıya kaldığı yerlerde birbirlerine daha sert çıkışlar yaptığı günler ön planda olabilir. Başkanları, dini temsilcileri, ayrıyetten meclisle ilgili olabilir, parlamento ile ilgili olabilir, herhangi bir bakan veya bakanlıkla ilgili olabilir. Bir devletle alakalı kişi veya kişinin hastalık durumu, sağlık durumu ile ilgili haberlerin gündemimizde olduğunu gözlemliyor olacağız. Bu süre zarfı içerisinde şimdi on dört derecenin özel bir anlamı var. Ee, bu anlam çerçevesinde ve neticesinde baktığımızda aslında toprakları, toprak, toprak elementini, toprak elementinin yanı sıra sağlamlığı, aslında bir şeylerin o kadar sağlam olmadığını da bizlere anlatıyor olacak. Astroloji daima bir dualite. Bu dualite çerçevesinde siyasiler ve siyasetçiler için, devlet başkanları için zorlayıcı bir on beş günlük süre zarfı diyebilir miyiz? Evet, ihtimal dahilinde. Tedarik zinciriyle ilgili oluşabilecek problemlerin gündem dahilinde olabileceğini hatırlatmak istiyorum. Belli ülkeler birbirlerine ambargolar koyabilirler.
Özellikle bu süre zarfı içerisinde ayaklanmalar az evvel de bahsettiğim gibi gündemde olabilir. Ee, sığınmacı, mülteci ve benzeri gibi kavramların ön planda olabileceği, benden olmayan benden değildir mantığıyla devam edilerek ilerlenecek ve biraz daha agresyonumuzun, tansiyonumuzun yüksek olabileceği bir süre zarfı olduğunda paylaşmamda fayda var. Tedarik zincirini etkileyecek olan bu süreç aslında Türkiye haritasında tutulmalarla birlikte önemli bir boyuttan bahsetmiştik. Bu Mart ve Nisan'daki tutulmalarda zorlayıcı bir bir yıllık süre zarfı içerisinde geçiyoruz demiştik. Bu yeni ayda aslında o tutulmaları etkileyebilecek, tetikleyebilecek nitelikte toprakla ilgili, toprakta toprak kaymaları, deprem ve benzeri gibi durumların olabileceğini, maden kazaların gündemde olabileceğini, yangınların gündemde olabileceğini on beş günlük süre zarfı içerisinde hissediyor olabiliriz. Ayrıyeten yalan bilgi, yanlış bilgi çokça değerli. Satürn'ün retrosunun başlamasıyla birlikte sistem içerisinde devlet sistemi olabilir, beden sisteminiz olabilir, iş yerinizdeki sistem olabilir. Doğru çalışmayan, düzgün çalışmayan her türlü yapının, her türlü günlük hayatı kolaylaştırabilecek kolluk kuvvetleri olabilir veya bizlere hizmet eden devlet dairesinde çalışan vatandaşlarımız söz konusu olabilir. Bunlarla alakalı Jüpiter'in ikizler pozisyonuyla birlikte bilgi dezenformasyonunu beraberinde getireceğimiz günler sosyal medyayı çokça sarsabilir, internet kesintileri, ağ bandının düşüklüğü, yeteri kadar veri aktarımının sağlanamadığı günler beraberinde gelebilir. Birçok noktada sınırlarımızla, sınır komşularımızla ilgili yapacağımız politikalar değerli bir hal alıyor olacak. Yurt dışı ile bağlantısı olan bir takım yeni anlaşmalar, ayrıyetten yeni ambargolar da ön planda olabilir mi? Evet. Parayla ilgili, para politikası ile ilgili, dolaşımda olan parayla ilgili yeni bir takım kanunlar, yasalar ön planda olabilir. Vergi ve vergilendirme olarak çalışabilme olasılığı oldukça yüksek. Yüksek vergiler altında kalabilme olasılığımızın olabileceğini, vergi oranlarında değişiklik veya vergilendirilen ürünlerin kalemlerinde farklılaşma gibi durumların ön planda olma potansiyeli yüksek. Bu noktada yeni bir yapılanma, yapılandırma dönemi sürecine de geçiş yapabilme olasılığımız ön planda oluyor olacak. Şimdi Türkiye'nin çokça etkilendiği bir e, haritadan bahsediyoruz. Türkiye'nin çokça etkilendiği bir harita olduğundan dolayı halkın birbiriyle kenetlendiği, en başta söylediğim o milliyetçilik duygusu ve beraberlik duygusunun beraberinde getirdiği birlikte hareket etme, eylem yapma, dik başlılık sergileme, ben bunu istemiyorum nezdinde bir araya gelme ihtimal dahilinde. Gündemimizdeki kişiler Mars Boğa, yani Mars'ın rahat olmadığı pozisyon, yani topraklarımızda rahat olmadığını düşündüğümüz insanlarla ilgili oluyor olacak. Mars'ın bulunduğu pozisyon ve geldiği evler çerçevesinde baktığımızda sığınmacılar, mülteciler veya vatandaşlık alan kişilerin ön planda olabileceğini ve esas olayların tam da buradan kendisini göstermeye başlayabileceğini söyleyebiliriz. Ee, Türkiye için öngörü yaptığımız zaman dilimlerinde erken seçim olabileceğine dair öngörülerde bulunmuştuk. Türkiye yeni bir döneme giriyor arkadaşlar. Hem secondary progress'inde hem de bu yeni ay ile birlikte birçok noktada yeni bir başlangıç ön plana çıkıyor olacak. Mart iki bin yirmi beşe kadar sürecek yeni olay ve olanların silsilelerinden bahsediyorum. Sonrası, sonraki süre zarfı içerisinde zaten Türkiye ile ilgili yerlerde e, halk olarak, kamuoyu olarak karar vermemiz gereken yeni gündemler oluşuyor olacak. Benden söylemesi diyorum. Haydi gelin biraz da tatlı şeyler konuşalım. Şimdi bu bireysel hayatlarımıza nasıl etki eder dediğimiz noktada hayatlarınız sizin de kökten sarsabilecek yeni yapılanmalar olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Kıskançlık yapabilir, ben seni çok seviyordum, niye böyle davrandın gibi bir geri bildirimde kişilere karşı bulunabilirsiniz. Köklü değişimlerin ve değişikliklerin olabileceğini, milletinden gitmek isteyenlerin, yani beyin göçü olarak adlandırabileceğimiz bu kişilerin yurt dışına çıkabileceğini, ayrıyetten ülkesine dönmek isteyen vatandaşlarımızın da dönebileceğini hatırlatmamda fayda var. İşe girmek istiyorsanız eğer bu bir anda bu alanınızı destekleyebilir, tetikleyebilir. Benden söylemesi diyorum. Birçok noktada yengeçte bulunan pozisyonların çokluğu ve burada Merkür'ün Jüpiter'le etkileşimiyle birlikte yeni ay haritasından bahsediyorum. Ex'ten gelen haberler, eskilerden gelen haberler veyahut eskilerle ilgili noktada bir tık daha yüzleşme ve biraz daha dengede kalma, balans dediğimizde durumu sergileyebilme potansiyelinizin olduğu bir süreç. Burçlar nasıl etkileniyor dediğimiz yerde koçlar ve yükselen koçlara baktığımızda uzun zamandır aslında hayatınızda rayında gitmeyen, yolunda gitmeyen konularla ilgili aydınlanma yaşayacağınız bir dönem. Ee, yeni deneyimler, yeni fırsatları hayatınıza dahil edebilirsiniz. Bu yeni ay sizleri yurt dışına çıkarabilir. Bu yeni ay sizleri yeni bir işe dahil edebilir. Bu yeni ay sizlerin hayatında yeni bir dinamik oluşturabilir. Kendinizle ilgili, kişisel görüntünüzle ilgili, hayat dinamiklerinizle ilgili değiştirmek istediğiniz her neresi varsa bunu değiştirebileceğiniz tatlı bir süreç olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Boğalar ve yükselen boğalar. Bu yeni aydan çokça etki alıyorsunuz. Yeni aydan o en başta söylediğim etkileri de hayatınıza dahil etme olasılığınız yüksek. Ne demek istiyorum? Kökten değişim, köklü değişimleri ön plana taşıyabileceğiniz, çıkarabileceğiniz günler beraberinde gelecek. Ben bunu yapmam dediğiniz şeyleri yaptığınızı gözlemliyor olacaksınız. Ani bir iş değişikliği, ani bir taşınma kararı, ani bir yer değişikliği, ani bir aydınlanma ve ani bir şekilde birilerinin bir noktada sizleri bir yalana, bir hikayeye, bir olaya dahil ettiğini gözlemleyebilirsiniz. İrade burada ön planda oluyor olacak. Eğer yeteri kadar iradeniz varsa kendi sürecinizi kendiniz belirleyeceğinizden dolayı tatlı bir şekilde buradaki süreci yürütüp yönlendirebilirsiniz. Kendinizle alakalı, dış görüntünüzle alakalı yeni radikal kararlar verebilme potansiyelinizin olduğunu da hatırlatmak istiyorum. İkizler ve yükselen ikizlere baktığımızda burada yeni eğitimler, yepyeni maddi alan ve olanakların hayatınıza dahil olduğu dönemler olarak adlandırabiliriz. Ekonomik anlamda şartlarınızı, koşullarınızı, hayat standartlarınızı etkileyebileceğiniz tatlı bir dönem ve süreci beraberinde getiriyor olacaksınız. Birçok noktada e, yatırım yapabileceğiniz, köklü olarak adlandırdığımız yer değişikliklerini beraberinde getirebileceğiniz günler gündemimizde olabilir. Ayrıyeten akrabalarınızla ilgili, eşiniz, dostunuzla ilgili bir aydınlanma yaşayabilir. Bu süre zarfı içerisinde ben bu kişiyi istiyorum hayatımda ya da ben bu kişiyi istemiyorum dediğiniz geri bildirimlerde bulunuyor olabilirsiniz. Benden söylemesi diyorum. Yengeçler ve yükselen yengeçler. Şimdi burada hikaye biraz daha şöyle seyredecek. O aidiyetle ilgili videonun en başında anlattığım kısım bütün bireysel hayatınızı etkileyecek olan süreç. Kendinizle ilgili, kendi alanınızla ilgili, kendi özlük alanınızla ilgili sizin olan her şeye ekstra sahip çıkma çabası içerisinde olabilirsiniz. Benden değilsen git, seni istemiyorum tadında keskin cümleler kurma meyilinde olabilirsiniz. Burada biraz daha sizlerin hayatında da bu yeni ayın iliklerinize kadar hissedilmesiyle birlikte döngünüzü, dinamiğinizi, fırsatlarınızı başka bir yöne evirme potansiyelinizin olduğunu hatırlatmak istiyorum. Atama bekleyen, yer değişikliği bekleyen, tayin bekleyen varsa eğer aranızda bu süre zarfı bunu destekleyebilir. Herhangi bir sınava girecekseniz bu sınavla ilgili herhangi bir yükselme, o an itibariyle görev değişikliği, yeni bir yere ve alana geçiş gibi bir isteğiniz varsa yeni ay süreci sizleri çokça destekliyor. Bilginiz olsun. Aslanlar ve yükselen aslanlar. Aslanlar bu süre zarfı içerisinden kurdukları cümlelerle e, hayatlarında yine yapmak istedikleri değişikliklerle ön plana çıkıyor olacaklar. Evren sizleri dinliyor. Evrenin sizleri dinlemesinin yanı sıra hamile kalmak istiyorsanız, çocuk sahibi olmak istiyorsanız harita bizleri çokça destekliyor. Yeni aşklar diyorum, yeni fırsatlar diyorum. Birçok noktada beslendiğimiz bir süreç. Özellikle yumurtalıklarınızla ilgili herhangi bir ağrı sızı, karın ağrısı, mide bölgesinde bir ağrı sızı, sindirimle ilgili bir problem varsa yeni ay sizlerin sağlıkla ilgili alanında tetikleyebilir. Bunu da göz ardı etmemenizi önereceğim. Bunu halletmenizle birlikte zaten yeni ay sürecini daha böyle midenizde kelebekler uçuşacak kıvamda ve tatta ilerletiyor olacaksınız.
Gelelim Başaklara. Başaklar ve yükselen Başaklar, sizin de sınavınız geçmişle böyle bir gerçekliğimiz var. Birilerinin yaptığı, zamanında sizin konuşamadığınız ve veremediğiniz tepki sonrasında bugün hala bununla ilgili konuların gündeme geldiğini gözlemliyor olacağız. Hal böyle olunca birçok noktada hem farkındalığımızı arttırdığımız, hem kişilerin gerçek yüzlerini gördüğümüz, hem kendi hayatımızda olup olmama noktasına kararlar verdiğimiz yeni bir dönemde beraberinde gelecek. Ayrıyetten baktığımızda burada maddi anlamda şartlarımızı ve koşullarımızı değiştirebilme, devşirebilme, var olan borçlarımıza yeni bir dönem, yeni bir düzen katabilme, ekonomik anlamda rahatlama ve refah dönemi olarak adlandırabileceğimiz tatlı bir süre zarfını ön plana taşıyor olabilirsiniz. Karşınıza bununla ilgili yatırım fırsatlarının gelmesi durumunda değerlendirilmesi gerektiğini hatırlatmak isterim. Teraziler ve yükselen teraziler. Terazilere baktığımızda sizin de bu geçmiş vurgunuzun dağılmadığını gözlemliyorum. Sevmek ve sevilmek istediğiniz denklemlerde terk edilme potansiyelinizin olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bir anda biten ilişkiler, bir anda allak bullak olan kararlar, seçimler ve bunların sonuçlarıyla birlikte hayatınızı ne yöne doğru evireceğinizi kestiremediğiniz ama bu dönem içerisinde yaşadığınız her bir şart ve koşulun bizleri yeni fırsatlara hazırladığını bilerek hareket etmemiz durumunda bambaşka bir denklem, bambaşka bir düzen çerçevesinde hayatınızı ilerletme potansiyelinizin olduğunu, ayrıyeten kendinizle alakalı gösteremediğiniz, uzun zamandır kendinizi ön plana çıkaramadığınız her neresi varsa bunlarla ilgili olarak ben buradayım, bunu yapıyorum dediğiniz ve takdirleri topladığınız güzel bir dönem olabileceğini de hatırlatmak isterim. Akrepler ve yükselen akrepler, yeni aydan sizler de çokça etki alıyorsunuz. Daha çok kalıcı ilişki noktasında bu sahiplenme durumu sizlerle çalışıyor olacak. Evlilik noktasında çalışıyor olacak. İlişki anlamında yeni bir düzen noktasında çalışıyor olacak. Ayrıyeten açık düşmanlık olarak adlandırabileceğimiz, aynı sofrada yemek yiyip içtiğimiz insanların o kadar da iyi niyetli olmadıklarını gözlemlediğiniz, özellikle sosyal çevrenizden anonim olarak konuştuğunuz olabilir, uzun zamandır görüşmediğiniz olabilir, ortak paydada buluşmayla ilgili bir şekilde o frekansı yakalayamıyorsunuzdur lakin tahammül ettiğiniz olabilir. Bu kişilerle bir yüzleşme, bu kişilerle bir karşı karşıya geliş durumunun ön planda olabileceğini de hatırlatmak istiyorum. Yaylar ve yükselen yaylara baktığımızda hayatınızda borç adına, hayatınızda geçmiş adına, hayatınızda kendinizle ilgili uzun zamandır yapmadığınız şeyler adına radikal kararlar alıp radikal değişiklikleri Kendinize, yaşamınıza ve yaşantınıza dahil edebileceğiniz tatlı bir süreç. Yurt dışına gitmek istiyorsanız, seyahat etmek istiyorsanız, vize ve benzeri başvurularda bulunmak istiyorsanız gökyüzü sizleri destekliyor. Hayatınızda ben bunu daha önce deneyimlemedim dediğiniz alanların aslında karşınıza bir fırsat olduğunu geldiğini gözlemleyeceksiniz. Dikkatli olun diyorum. Fırsatları kaçırmayın diyorum. Bu süre zarfı içerisinde beklediğiniz herhangi bir mahkeme, bununla ilgili bir dava, temyiz, bilirkişi ve benzeri gibi bir durum var ise ekstra dikkatli olup burada herkesin her söylediğine inanmamanız gerektiğini de paylaşmamda fayda var. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar, kariyer bu yeni ay sizlere sadece kariyer getiriyor. Fazlasıyla değerli. Aslında ünvan değişikliği, statü değişikliği, statü değişikliğini bizler evlilik, kalıcı ilişki bir yerden bir yere taşınırken de gözlemleriz. Ee, hem bu yengeçte gerçekleşecek olan yeni ay, sizler burada böyle karşıdan göz kırpıştırıyorsunuz. Birçok noktada sizler de o hem sahiplenme hem köklü değişiklik noktasında nasibinizi alacaksınız. Çünkü Mars Uranüs sizlere kare, e, üçgen yapıyor. Mars Uranüs'ün sizlere burada üçgen yaptığı noktada o kusursuz akış, istesek de istemesek de ama seve seve ama sevmeyerek bir şekilde o değişen döngü ve dinamiğin içerisine bizlerin de dahil olacağını bizlere hatırlatmakta hazırlıklı olun diyorum. Kovalar ve yükselen kovalar. Şimdi Satürn'ün retrosunu yeni ayda özellikle kendi evinizde hissedeceksiniz. Videoyu izleyenler bana diyecek ki Satürn balıkta retroda. Evet, bir problem yok. Yeni ay görünümünden bahsediyorum. Burada kovalar Satürn retroyu hissedecekler. Ayrıyetten kendinizi sınırladığınız, kısıtladığınız her neresi varsa bu alanlarla ilgili aslında bir ilahi adalet, geçmişten bir dönüş, geçmişten bir hak veriliş durumunun ön planda olabileceğini, kendinizle ilgili sistem kurmak istiyorsanız bu sistem çerçevesinde yeni bir iş, yeni bir yapılanma, yeni bir proje, yeni bir varoluşsal bir noktada kendinizi göstermek istiyorsanız, ben mentalimi topladım artık her şey çok yolunda dediğiniz noktalarda bambaşka bir kova burcu ve yükselen kova olarak yola devam etme durumunuz gündemde. Hal böyle olunca kendinizi, kendi sınırlarınızı sizler belirliyorsunuz. Bunları istediğiniz kadar esnetin. Tek istediğim sizlerden bir şey var, ihlal ettirmeyin diyorum. Balıklar ve yükselen balıklar, varsaydığınız, düşündüğünüz, tasarladığınız, acaba olur mu dediğiniz her türlü bilginin doğruluğunu kendinize net bir şekilde verebilirsiniz. Yalanların, gerçeklerin açığa çıkabileceği bir süreç. Ayrıyeten burada başka ne yapabiliriz dediğiniz noktada kendi yaşam formunuzla ilgili değişikliklere geçiş yapabilir, diyet yapabilir, spor yapabilir, yaşam formunuzla alakalı yeni potansiyelleri beraberine getirebilirsiniz. İşle ilgili uzun zamandır haber beklediğiniz bir iş alanı varsa burada, buradan olumlu geri dönüşler alabilir. Devletle ilgili, sistemle ilgili, belediye ile ilgili herhangi bir girişiminiz olursa iş noktasına söylüyorum, oldukça verimli geçebileceğini de hatırlatmamda fayda var.
Güzelliklerle gelsin her birinize diyorum. Dediğim gibi özellikle en başta söylediğim şeyi şu anda toparlayacak olursam on beş Temmuz'a kadarki süre zarfı içerisinde hem yeni ayın etkileri hem Mars-Uranüs kavuşumu hem de burada o millet, milliyetçilik ve benden gelen dediğimiz her türlü kavramı iliklerimize kadar hissediyor olacağız. Kendimize sakin bir şekilde hakim olarak yola ve sürece devam edelim diyorum. Güzelliklerle gelsin. Kendinize çokça iyi bakın arkadaşlar. İyi yeni aylar diliyorum şimdiden.